Mikser T V'den herkese merhaba. Güldür Güldür'ün yıldızı Mahir İpek'in yeğenleri enkazdan çıkarıldı. Birçok başarılı projede rol almış olan ünlü oyuncu Mahir İpek'in yeğenleri de depremde enkazda kalmıştı. Yeğenleri için yardım çağrısında bulunan Mahir İpek cephesinden sevindiren haber geldi. Ünlü oyuncu güzel haberi Twitter hesabından verdi. Merkezi Kahramanmaraş'ta olan yedi virgül yedi şiddetindeki deprem Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Akdeniz bölgesindeki birçok il ve ilçeyi sarsmıştı. Tüm Türkiye'yi derin bir üzüntüye boğan depremin ardından, Güldür Güldür Show programında yer alan ünlü oyuncu Mahir İpek, yeğenlerinin enkazda kaldığını söyledi. Twitter hesabından paylaşımda bulunan İpek, "S A R arama kurtarma az önce bir yeğenimi göçükten kurtardı. Kalanlar için çalışıyorlar. Size ve siz gibi uğraşan çabalayan herkese sonsuz teşekkürler, dedi. Ünlü oyuncunun paylaşımı takipçilerini sevindirdi.